Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Strongman Simulator oynuyor. Ee, şu an benim yan hesabımdayım. Ee, Yetap Pets, en sonki Pet Sim X videosunda hiç kasmadım demiştim. Ama aynı hesapta birazcık kasmışım. Ben de tadı çıkmasın diye yan hesabıma geçtim. Bu da aynı sayılır. Ee, bugün sıfırdan Pet Sim yani şeye başlıyoruz işte. Strongman Simulator. Ama altı tane kolayca götürüyor muydu lan bunda? Götürüyormuş, neyse işte. Maşallah. Biz de bunun gibi olmaya çalışacağız. Ya bir ara çekiyordum ben. Ee, bir bölümlük. Onu yok sayın arkadaşlar. Artık buna başlıyoruz sıfırdan. B beş yüz enerji verdi. Artık sıfırdan buna başlıyoruz. Strongman'a. O videoyu yok sayabilirsiniz. Silmeyeceğim. B beş görüntü. <laughs> altı tane ördek götüremiyorum. dört üç, tamamdır. iki ördek götürebiliyoruz. Hemen gidelim, enerji yapalım. Aslında yayın açıp yayında kasılmak da isterdim ama sırf bir yayın için o kadar, yani Strongman için de o kadar yayından yayın, yayın değmez bence. O kadar uğraşacağız falan. Evet, şu an bebek noobuz. Ayıp olmuyor mu oyun bir an niye noob diyor. Oyunun yapımcısı sana sesleniyorum. Blox Fruit'te V S gel. <laughs> Ya abi adı çağırdım şeye bak ya. O, aslında oyuna başlamanın tam sırası çünkü beş kat çalışma var. Ya ne zamandan beri var bilmiyorum ama sanırım bayağıdır var. Çünkü ben bundan bir yıl daha önce falan oynarken de vardı. Yani bayağıdır var herhalde. Hemen şuradan da birazcık kas yapayım. Ee, doğru yapıyor muyum abi? <laughs> Tabii şu an bayağı Roblox'un şu kara karakterlerine dönüşmeye başladık. Şöyle ördekten ve tüyden altı tane alabiliyorum. İki tane de tuvalet alsam onu da rahatça götürebilirim. altı, altı tuvalet, altı tüy, altı lastiğiyle kolay bir şekilde getirebiliyorum. Yani şu kasları enerji yapalım, ondan sonra da ikinci yere geçelim. İnşallah kaslı görünümümüz, görünüm olur artık. Evet. Elli kasımız olunca böyle güçlü olduk. Bir tane yapıyorum, beş, beş kas geliyor arkadaşlar, çok iyi. Ya siz de başlayacaksınız bu pet daha sonra, oha adamlar buraya Hydra getirmiş. De bu pet galiba. Neyse pet demişken şuradan bir tane pet açalım. Come on. Come on gene. Ha, kaç, iki üç tane açtım işte. iki tane açmışım. Common gelmiş.
Neyse tamam, hadi şuraya açalım artık. Bunların hepsi. Dur lan, bu ne? Heh, şunlar. Tamam, hepsi de takılı. Ekstra bir virgül falan <laughs> daha fazla pet veriyorlarmış. Enerji veriyorlarmış. Sağ olun ya. Bence şunu e, sürükleyelim. Çok kolay bir şekilde sürükleyebiliyoruz zaten. Artık zayıf zayıf nubuz. <laughs> Aslında cool durdum ha bu şekilde. Değil de benim bu yan hesabımda ana hesabımda kastığım şeye geçeceğim. <laughs> Neyse, bunu yaptıktan sonra ana hesabımda da kasarım herhalde. Bu ya, bu videodan sonra. Ana hesabımda kasacağım bayağı. Çünkü yan hesabımın ana hesabımdan daha güçlü olmasına izin veremem. Ay, çok boş yaptık. Hemen şunları alalım. Şunları da altı tane alsam götürebilir miyim? Yok, o kadar da değil yani. Abarttık biraz. üç tane olsa yok. iki tane olsa götürebiliyorum ama zar zor. Üçü de götürebilirdim galiba ya aslında. Neyse tamam, dört K enerjimiz oldu. Hemen gidelim bunları. Enerji yapalım. Kas yapalım. Da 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 da. Evet, artık iyice kaslıyız. Yüz gücümüz ol- olunca. Artık e, kıyafetimiz kasımıza dayanamayıp yırtılmış. Kollarımız açıldı. Neyse, kaslı görünümümüz gözüküyor da. O da sadece kolumuz kaslı bizim. <laughs> Niye böyle? Ya, vücudumda birazcık kaslı gibi gözüküyor ama. Bu ikisinden de altı tane olunca götürebiliyorum. Bir tane de şundan alsam. Bunlar yuvarlak olduğuna bunları götürebilirim herhalde. Evet, götürebiliyorum. Ve ne kadar enerji geldi? Gene dört K geldi. Tamam. Bir tane daha götürüyorum hemen. Üf, en baştan başlayalım iyiydi ya. Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz elli abone, az kaldı. yirmi abone falan. Hatta daha az. Ee, on sekiz abone falan kaldı. Ana, o kadar az mı kaldı lan? on sekiz abone kalmış, ben de yeni fark ettim. Arkadaşlar çok az kalmış on sekiz abone. Abone olun lütfen arkadaşlar. yüz elli abone olalım. Aa, şunlar da bizi izliyor. Dansa bak ya. Evet, biz hemen çalışalım da. Biz yamuk tutuyoruz bunu. Şu tarafta daha fazla, şu tarafta daha az. Neyse, sakatlık falan çıkmaz inşallah.
Beşer beşer enerji kas gelmesi çok iyi. Hızlıca kas yapabiliyoruz. Ya bunun sayesinde bu seviyede çok daha hızlı gelişebiliriz. Sıfırdan strongman mi yapsam seviyenin adını? Evet, zaten daha önce sıfırdan yaptıydık ama bir şey olmaz. üç tanesini çekebiliyorum. dört tane olsa. Gene çok kolay çekebiliyorum. O ilk güç vermişim oraya. altı tane olsun o zaman. Gene çekebiliyorum. Dur birazcık da neyse getirdim o kadar. Hemen yapalım. Tamam, şimdi en baştan tekrar bir yapalım. Ana şuna bak. Uçan büyüdüğünde ağırlık mı taşıyorsun? <laughs> Biz de büyük nubuz. Hava nubsak yani. <laughs> Neyse şöyle her şeyden alalım. Şöyle bayağı da ter, e, lastik alalım. Benim e, yere inmem <laughs> lazım ama bir tane bırakırsak tamam. beş tane, altı tane lastik taşımaya gü-, şey boyumuz yetmiyor. Gücümüz yeter de. Tamam, o yirmi K gücüm oldu. İyi. Hemen gidelim, enerji yapalım bunları. Ve tamamdır. E, hepsini kas yaptım. Şu an üç yüz gücümüz oldu. Şu an her şeyi taşıyabiliriz sanırım buradaki. Her şeyi bir kez taşıyalım, ondan sonra bir sonraki yere geçelim, yemek yerine. Aa, benim hesaba, ana hesaba geldim hemen. Ana hesap da bu kadardı. Bir bak, girip baktıydım. Tamamdır, artık altı lastikle taşıyabiliyoruz. Şöyle tamamdır. Yan hesabımda ana hesaptan daha güçlü olacağım ama e, bu serinin çekmediğim videolarında falan e, ana hesabımı kasarım herhalde. Bunu da çektik hemen ve yeni haritamıza geldik. Çok güzel. Bölge fast food. Fast food alanındayız yani. Ve bunları taşımadan önce biraz ka-, e, enerjilerimize birazcık kas yapalım da daha da güçlenelim. Arkadaşlar bu arada bu beş kat eventi olmasaydı her yaptığımda, e, bir kas gelecekti. Çok sıkıntıdaydık, olacaktık yani. beş kat eventi olmasaydı ben şu an yüz elli, yüz elli kastı falandım herhalde. Şöyle beş soda beş sushi olsa kolayca götürebiliyorum. Ben sanırım bu bölgeye birazcık geç geldim. Şu dört tane de kızartma alsam oy gene götürebiliyorum. Ben bu bölgeye biraz geç gelmişim galiba. Zor da olsa götürebiliyoruz gibi sanki. Evet evet götürüyoruz ya. Hadi Allahu Ekber. Ve tamamdır. Çok güzel. Bu enerjiye kas yapmadan önce biraz pet açmak istiyorum. Bu petler çok güçsüz çünkü. Kendilerine hayrı yok bu petlerin. iki K'ymış. Common.
Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. La oho, enerjim bitti ya. Ya hep yanlış yere açıyorum, dur. Hah. En iyisini tak var mı ya acaba burada da? Yokmuş galiba. En iyileri bunlarmış. Bunları takalım o zaman. Şunları çıkartalım hemen. Tamam. Şunları takalım. Tamam, böyle daha iyi oldu. Tamamdır, artık iki tarafımızda da tavuk geçiyor. Tavuk dolaşıyor ama pişmiş tavuk. Bunlar da bize ekstra enerji verecekmiş sanırsam. Tamam da hemen şunları bir daha götürelim, ondan sonra kas yaparız. Ay hadi abi, abi Allahu Ekber, hadi bismillah. Ve tamamdır, getirdik. Tamam, güzel. Şimdi hemen kas yapalım bunları. Ve tamamdır, yaptım. Arkadaşlar burada bu petler bana ener-, hem enerji veriyor hem de güç veriyor galiba. Çünkü ye-, e, baharatta enişte oldum. <laughs> Erişteymiş ha. Baharatta erişte. <laughs> Aa, dur ben soda almamışım. Neyse sodasız götüreyim artık bunu da. Şimdi oraya kadar gitmeye uğraşamam. Ve tamam. Hemen bir daha en baştan en sona kadar götürelim bir. O kadar güçlendiysek. Şöyle beş soda, beş sushi. Şöyle dört tane de kızartma alalım. Sonra şuradan. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Şu üç tane de turta alalım. Şu adamdan dolayı e, tavuk alamayacağım. Bir de tavuk alacak kadar güçlendiğimi hissetmiyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi bunları tekrardan kas yapalım bayağı. Tamamdır. Bunları da enerji yaptık şu an. Hemen her şeyden bir tane daha çekelim. Çekmeye çalışalım. Dur, bir tane alamadık. Bu sefer her şeyden çekebilecekmiş gibi hissediyorum. Bebek zayıflama olduk. altı yüzde gücümüz oldu. Tamam, şu an turtayla beraber rahatça çekebilirim. Tamam, üç tane de Türkiye aldım. <laughs> Yani pişmiş tavuk. Tamamdır ya, rahatça götürebiliyorum. Rahatça çekebiliyorsam demek ki karşı yere geçebilmem, geçebilmem lazım.
Hemen şöyle, evet, çok kolay bir şekilde çektik. Şimdi hemen gelelim ve karşı tarafa geçebilmek için bir K gücümüz olması lazım. Eski oyna, eski oynadığım zamanlardan biliyorum. Hemen kas yapmadan hemen çalı, enerji kasmadan önce biraz kas yapalım ki daha güçlü olalım. bir iki bir iki bir iki. Ya kas yaparken etrafında tavuk, pişmiş tavuk dolaşıyor abi vallahi. <gasps> Tamamdır. Birazcık pet açalım. Dur. Ee, enerjim yokmuş. Hemen biraz çekelim şunlardan. üç tane şundan alsam, üç tane de bundan alsam kolayca çekebiliyorum. Bir üç tane de şundan alsam, ee, yok zor. Bir tane bıraksam. Tamam ya, çekiyorum böyle. Hadi bismillah bismillah hadi. Ve tamamdır, çektim, güzel. Oy, altmış K gücüm oldu. Enerjim oldu. Pardon. Hemen birazcık pet açalım. Common, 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 common ve ha, enerjim bitmiş. <gasps> Abi full common çıktı valla. Neyse, en azından daha güçlü. Bunların ekstra bir nokta iki falan gücü vermiş. Bunların iki nokta iki. Güzel. Tamam, şu an biraz daha güçlü olduk. Hemen bir daha taşıyalım şunlardan. üç bundan, üç bundan. üç de bundan olsa, ıı, çekebiliyorum gibi. Hadi ha gayret, çektim sayılır. Ya şu adamın şeyi olmasaydı daha kolay çekerdim de. Ve tamam. yetmiş K gücümüz oldu. Güzel, hemen bir bunları da kas yapalım. Ve tamamdır, bayağı kas yaptık. Ee, arkadaşlar burada ben bu Strongman Simulator'ı ilk oynadığım zamanlarda ilk daha e, bir hesaptan ilk değil. Tam olarak ilk oynadığım zamanlarda burada bir K yapmak için çok zorlanmıştım. Ama şu an beş kat ya abi ya öf. Şu adamın şeyi yüzünden çekemiyorum ki. Ya öf hadi ya. Tamam. Çektim. Güzel. Yani bir K yapmak ilk başta çok zorlamıştı ilk oynadığım zamanlarda ama şu an beş kat olduğu için dediğim gibi çok kolay oldu. Bakın mesela.
Şu, tam şu anda bir K olduk. Ve başarımımız da geldi, bir K güç. Tamam. Sıska kırpılmış. Ee, Roblox'un Türkçeleri bazen çok garip olabiliyor. Yani çok kolay bir şekilde bir K olduk şu an. beş kat şey olduğu için lan hava çekemiyorum. Ah, çektim çektim hadi çektim sayılır. Çektim ya, çektim, tamam. Tamam, farm alanımıza geldik. Bir tane daha bir tane daha havuç çekmeye çalışalım. Hadi. Yok, gelmiyor. Ar- arka tarafta çalışacağız o zaman. Neyse. O zaman bir dahaki bölümde de şuraya geçmeye çalışırız. Oraya kaç ne kadar güçlü oluyor bilmiyorum. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bölümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olun.